Kütüphane bölge talimatlarına göre güncellendi mi?
Bir bakayım. Birkaç hafta içinde yanıt verirler.
Hayır olamaz. Gidip kendim bakacağım. Zooloji. Bu da ne? Bunun son sayı olduğuna emin misin?
Editörler yenisini gelecek Rönesans'ın sonunda bitirebilecekler.
Modern okuma kitaplarını bulmak için 5 dakikan var.
Tamam.
Vejeteryan seçenek daha az jambonlu mu?
Evet ama aslında jambon stoklarımız azaldığı için böyle.
Bu çocukları günde 5 meyve ve sebzeyle beslememiz gerekiyordu.
Mantarlar da sayılır mı?
Evet. Nereye gidiyorsun?
Soyunma odası duşlarının duvarlarını kazıyacağım.
Döndüğüm zaman her yeri yeşil görmek istiyorum. İş referanslarına senden başlayarak göz atacağım.
Elmore Hapishanesi.
Hapishanede mi çalıştın?
8 sene gardiyandım. Sanırım teknik olarak iş sayılır.
Kendini toplamalısın Nigel. Nefessiz kalmış Çinli opera sanatçısı gibisin. Neyin var?
O geliyor.
Kim?
Okul baş müfettişi geliyor.
Elmore Ortaokulu. Benim adım Baş Müfettiş Habis. Sizi temin ederim bu okula ortamı bozmak, yeniden yapılandırmak için gelmedim. Buraya düzen kurmak için geldim. Bu okul ve okulun öğrencileri makul olan tüm kuralları çiğniyorlar. Buna ahlak kuralı da dahil. Bunun değişmesi gerek. Sorusu olanlar, otoritemi sorgulayanlar iyi bir ceza alacak. Buraya sizin tuhaf davranışlarınızı düzeltmek için geldim. Sorusu olanlar, yöntemlerini sorgulayanlar yine iyi bir ceza alacak. Bu okul hastalıklı ve bunun ilacı benim. Sorusu olan... Çok güzel, sizlerle çalışmak için sabırsızlanıyorum.
İlaç mı? Bu adam ne tür bir ilaç?
Yutabileceğin ilaçlardan değil.
Baş müfettiş Habis'in isminde geçen harflerin yerini değiştirdiğinde ne çıkıyor fark ettin mi? Baş müfettiş Hisap.
Dostum, adamın adı yeterince kötü.
Habis. Sanırım. Ama benimki de iddialı.
Sana dik dur dedim genç adam. Herkes tembellerin yarım ay şeklinde durduğunu bilir. Hamak, umutsuz Fransız adamın kruvasanı, insanı kurt adama çeviremeyecek kadar üşengeç olan ay.
Benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Sadece dik dur. Daha iyi. Şimdi uzaklaştırma. Bu okulun kıyafet yönetmeliği var ve göbeğiniz açıkta kalamaz. Sen dört yerinden açıksın.
O çok kötü biri.
Bu bir şey mi? Dövme yasak olduğu için Terry'e kendi yüzünü sildirtti.
Peki nasıl idare ediyor?
Telefona yanıt vermeye çalıştı ama telefon kulağını deldi ve piercing takma cezasıyla uzaklaştırma aldı.
En azından fen laboratuvarının kertenkelesini beslerken huzur bulabilir. Bu aralar Bayan Simian'ı gördün mü? Müdür Brown'un arkasından Bay Habisne'yi geçirmeye çalışıyor. Madem iki taraflı bir kadın, neden iki tarafı birden berbat olmak zorunda?
Burada 300 bin yıldır öğretmensin ve yöntemlerin diğer her şeyin gibi hala gelişi güzel.
Ah, o kadar kötü değilmiş. Bence bu an ekstra bir beşik çakmayı hak ediyor. <gasps> Daha yüksek. Ah, uzayda ses olmadığını unutmuşum.
<clears throat> Watterson ve Water üvey oğlan uzaklaştırma.
Ama biz hiçbir kuralı çiğnemedik.
Tabiatın kurallarını çiğnedin.
Bu yumurta kafalı gerçek bir yumurta.
Ve William telekinetik uçan bir göz bebeği. Burada herkes tabiatın kurallarını çiğniyor.
Bu fazla sürmeyecek. Beni dinleyin Elmore Ortaokulu. Bu çizgi filmvari yönteminiz canıma tak etti. Bundan sonra her anormal davranış düzeltilecek. Şimdi sınıflarınıza dönün. Hayır, normal yoldan.